Merhabalar. Bugün size Marelli MAGİC parmak izli barel ile ilgili iyi bir özelliği daha anlatacağım. Özel bir özelliği. Çünkü insanlar soruyor bazen, kendi kapımda da kullandığım için kapıda kalır mıyım acaba, anahtar deliği yok, sorun olur mu diye. Hani o konuyu netleştirmek için bu <laughs> videoyu çekiyorum ve nasıl çözdüğünü göstermek için videoyu çekiyorum. Şimdi geçeyim anlatmaya. Önce şunu söyleyeyim, şimdi 5-6 senedir kullanıyorum ya da 4 senedir, şimdi yalan olmasın. Yani öyle bir sorun hiç olmadı. Ama işte satılan alanlarda da ben hiç duymadım. Ama şöyle bir durum var. Hani üründe nasıl kapıda kalırsınız ya da nasıl olabilir? İki seçenek vardır. Ya pil biter ya da ürün bozulur. Hani başka bir seçenek yok zaten. Şimdi pil biterse ürünün şurada dışarıda zaten şeyi vardır. Ben hemen göstereyim size. Dışarıda kalan kısım bu. Gördüğünüz gibi pili burada. Bunun burada yeni pil takıyorsunuz ve ondan sonra hemen <laughs> yeniden çalışmaya başlıyor. Yani pil bitip de kapıda kalma şansınız yok. Zaten pil sarfiyeti daha düşük bir ürün de yok. Bir müşterimiz yanlış tarafına koyuyormuş. Bir eski versiyonda iç tarafa da pil konuyordu. Hep iç taraftan değiştiriyormuş. Adam 3 sene falan kullanmış iyi bir pille bu şeyi, ürünü. Hani senede bir değiştirmek lazım da ondan hani zaten uyarı da veriyor pil bitmeden. Hani hepsi oldu. Yazlığa gittiniz, 3 ay gelmediniz, 4 ay gelmediniz, geldiğinizde bitmişti. Dediğim gibi dışarıdan pili değiştirirsiniz ve işlem biter. Dışarıda kalma şansınız yok. İkinci kapıda kalma alternatifimiz de ürünün çalışmaması, bozulmasıdır. Bunun için de asıl şey yapılmış. Yani USB anahtarı diye bir şey var. Normal anahtar yerine <laughs> USB anahtarı. Hani her yerde bulunması ve kullanması çok daha kolay olan bir anahtar. Nasıl çalışıyor? Şöyle, şimdi ürünün içinde iki tane özel motor var. Bu motorlardan bir tanesi parmak izi ve cep telefonu <laughs> uzaktan kumandayla açmak için. Ve diğer motor da bu USB anahtarının kullanılması için. O ikinci motor hiç kullanılmıyor. Ve bir motor sürekli çalışıyor. Parmak iziyle de açsanız, cep telefonuyla kullansanız, hangisini kullanırsanız kullanın. Bu sebeple ne oluyor? İkinci motor hiç kullanmadığı için zaten bozulma şansı yok kendiliğinden. Hani diyelim kırdılar ettiler, hatta bir tane şey de vardı. Bunu vurdular, kırdılar, şey yaptılar. Parmak izi ünitesini mahvettiler, onu mahvettiler. Yine ikinci motordan bu USB anahtar sayesinde yine açılabiliyor. Hani diyelim bozuldu, hiçbir şey yok. Hani ben görmedim, şu anda sistem çok iyi. Yani gitgide her versiyonda daha da gelişiyor. O yüzden motorlar bozulmuyor şu anda da. Yine de hani aklınızda kalmasın diye bozuldu diyelim. Yine bu USB anahtarla açabiliyorsunuz. Bunun nasıl olduğunu ben size göstereyim şimdi. Şimdi normalde ürün bu. İşte cepte şeyle, parmak iziyle açılıyor. İçinde pil var. Şimdi ben bir pilini çıkarayım, bir de öyle bakalım.
Evet, içinden şimdi pili çıkartıyoruz. Bir tanesini çıkartsak yeter zaten. Gördüğünüz gibi tabii ki çalışmıyor. Şu ürünün şu kısmında şöyle bir normal hani Samsung girişleri gibi şey vardır. Bir tane USB ile <laughs> herkesin elinde olan ve sürekli kullandığımız bunu takıyoruz. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi USB taktık. Pilleri tamamen çıkarttık ve parmak izi ünitesi hiçbir şekilde çalışmıyor. Yani parmak izi ünitesinin motoru tamamen farklı. Sonra aplikasyona girdik. Aplikasyona önceden tanıtıyoruz tabii ki telefonu her zaman. İki tane zaten farklı motor var. Şu anda USB'nin takıldığı motor da hareket var. Onun için buna basıyoruz. Bastıktan sonra bağlantı başarılı oluyor. Buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi kilit durumu açık yazıyor. Hemen basıp bakıyoruz ve kapımızdan içeri <laughs> giriyoruz. Yani hiçbir şekilde bir sorunsuz bir şekilde giriyoruz. Evet, yani gördüğünüz gibi en büyük sorunsalımız olan kapıda kalma korkusu tamamen ortadan kalkmış durumda. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamazsınız bu ürünle beraber. Aynı zamanda parmak izi ünitesi ürünün üstünde olan tek ürün bu. Yani diğer ürünlerin hepsinde parmak izi ünitesi ayrı bir yerde ve iki vida tutuyor. Yani bir hırsız geldi, <laughs> vidayı söktü, parmak izi ünitesini aldı, ürün çöp. Yani bir de hem 2,5-3 milyara satılıyor ve bir de üzerine parmak izi ünitesinin çalınma riski çok fazla. Bir tek bu üründe öyle bir sorun yok. Ayrıca bu ürün Marelli MAGİC parmak izli barel diğerlerine göre montajı da çok kolay. Yani kendim <laughs> kullanıyorum diye söylemiyorum ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani parmak izli bir sisteme geçecekseniz kesin Marelli MAGİC parmak izli bareli alın. Yani güvenlik açısından da çok iyi. Önceki videolarda bahsetmiştim. O yüzden onlardan zaten bahsetmek istemiyorum ama bir kilitte eğer anahtar deliği yoksa <laughs> hırsızın girmesi gerçekten çok zordur. Ve anahtar deliği varsa da hani kaç para vermiş olursanız olun, istiyorsanız 5 milyar verin. Oradan bir şekilde açarlar kapınızı, girerler. O yüzden hem güvenlik açısından hem de konfor açısından Marelli MAGİC parmak izi barel bence şu anda alabileceğiniz en iyi ürün. <laughs> Yani hırsızı kapıda bırakır ama sizi bırakmaz. En uygun fiyatlarla hırdavatfırsat.com online satış sitesinden satın alabilirsiniz. Ve hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.